Bir kere sizlere Melis'in sabah rutinini çekeceğim. Akşam rutini çekeceğim.
Ja.
<laughs> Benimkinden beter. Benimkinden uzun. Herkese tekrardan merhaba. Uzun bir iki haftadan sonra herkese merhaba. Biliyorum birazcık uzun bir zaman oldu ama bugün tekrardan vlog çekmeye <laughs> karar verdim. O yüzden herkese merhaba. Neden yoktuk? Bir ara Mete rahatsızlandı, bir ara ben rahatsızlandım. Mete bir ara birkaç günlük ateşi biraz çıkmıştı. Ondan sonra aman bana geçti. Melis, Mert, Mete bugün üçü de okuldalar. Ama Melis ve Mert'in bugün spor günleri var ayrı bir yerde. Ee, yine okulca ama atletik e, sahanda. E, spor günü yapacaklar e, saat bir buçuğa, bir buçuğa kadar. Okulun üçüncü sınıftan sekizinci sınıfa kadar oradalar ama okulun birinci ve ikinci sınıfı normal okula gittiler. Yani Mete normal okulda oynayacaklar, zıplayacaklar, koşacaklar. Onlar da saat ikiye kadar. Atletik sahası birazcık uzakta olduğu için e, İlhan bu sabah bıraktı. Bisiklete gitmediler. O yüzden ben de biraz sonra ilk önce onları alacağım. Ondan sonra Mete'yi alıp eve geleceğim ama ona daha çok var. Sürekli okul tarafından videolar yollanıyor, fotoğraflar yollanıyor, şarkı söylüyorlar. Dans ediyorlarmış şu an. Bu şekilde evden beri onları izleyebiliyoruz. Neler yapıyorlar. Ama evet, uzun bir zaman oldu. Siz nasılsınız? Umarım herkes iyidir. İşleriniz yolunda gidiyordur. Öyle yani normal hayat. Çok da uzun olmadı yani iki hafta oldu ama hani YouTube vlog dünyasında bu sanki çok uzun bir zamanmış gibi. Giyinelim. Markete gidilecek. Ekmek yok evde. Diş macunu bitti. En sonunda ben kullandım az önce, sıktım sonuncusunu. Elbisemi giyelim. Etek, uzun etek mi giyelim, şort mu giyelim, uzun pantolon mu giyelim? Kot giymeyeceğim. Çünkü Hollanda bugün çok sıcak. Ee, hatta his otuz üç yazıyor. Şöyle, bugün çok sıcak. Bu sabah çocuklar okula gitmeden önce de hepsini güzelce kremledim. Hatta kamera hala şarjdaydı. Ben daha önce başlamak istiyordum vlogda. Sabah erkenden başlamak istiyordum ama şarj yoktu. Uzun zamandır çekmediğim için. Kremlerken Mert'e sormuştum ki aşkım sen işte bizi çeker misin telefonla diye. Ama Mete cıbıldaktı. Mete cıbıl, Mert de cıbıldak poposunu çekmiş çocuğun. Ha, bunları ben yeni aldım. Bunları size göstermedim daha. Bunları Stradivarius'tan aldım. Şöyle bir tanesi siyah. yirmi üç euro, yirmi iki doksan dokuz. Şöyle göstereyim. Böyle hani boho diyorlar ya. Pembesini giymiştim. Geçenlerde Instagram'da da paylaştım. O kadar güzel, o kadar rahat ki. Nedense ikisi de aynı beden ama pembesi birazcık daha yerlerde. Siyahı tam. Gerçekten tam. Yani ter, terlikle de giyebilirim. Ama pembesini ufak bir topukla giymem lazım. Yoksa yerleri süpürürüm. Onu nasıl öyle yapmışlar bilmiyorum ama herhalde bedeni biraz yanlış. Ama bunu giyebilirim. Bunu da Stradivarius'tan aldım. Bunu geçenlerde işte pembesiyle birlikte giymiştim. Çok hoş oldu. Arkası bunun böyle komple açık. Şöyle. Bunun aynısının bir kahverengisini de almıştım. Hatta bunu da biraz sonra postaneye vermem lazım. Ama nedense bunun da ikisi aynı beden olmasına rağmen Bu göbeği açık. Yani ikisi de X S. İkisi de yani aynı model, aynı fiyat, aynı, hepsi aynısı. Sadece farklı renk ama bu giydiğimde göbeğim açık. Bunu giydiğimde ta buraya kadar geliyor. Bunu da yanlış yapmışlar. Melis'i denedi ama Melis için de omuzları falan oturmadı. Büyük geldi. O yüzden geri gidiyor. Melis artık sabahları benim dolabımı eşeliyor. O günlere geldik. <laughs> Gerçekten. Ne giyebilirim diye benim dolabımı eşeliyor kız. Ey gidi. Güzel kıyafetlerim var. Ama Instagram'a göre bazen Instagram'da paylaşıyorum. Instagram'a göre çok kötü kombin yapıyormuşum. <laughs> Ama gerçekten ben modayı takip etmiyorum. Ben hani alışveriş yaptığımda beğendiğim şeyleri alıyorum. Kendime ne yakıştırıyorsam bir de rahat rahat olmasına bakıyorum. Yoksa benim öyle o zamanlar benim artık geçti. Yani ta çocuklardan önce. Ben çocuklardan önce siz beni görecektiniz. Ben pazara giderken bile pazara. Yani markete değil pazara giderken mini elbiseler giyiyordum. Ondan sonra şöyle topuklar giyiyordum. Hatta babam diyordu bu ne kız diyordu. Böyle pazara mı gidilir diyordu. Evet o şekilde ben pazara gidiyordum. Altına da şort etek giydim. Şöyle şortlu bir etek. Bu da efil efil. Renk olarak da uyudu bence. Yeni bisikletimle gideceğim. Bu sadece bir e-bisiklet değil, zorlu yolları kolaylaştıran akıllı bir sürüş deneyimini sunuyor. Boost modu Avrupa Birliği'nin e-bisiklet yönetmeliği olan bütün kurallara tamamen uygundur. Motor gücü iki yüz elli watt'a geçmez ve maksimum hızı saatte yirmi beş kilometredir. Dik yokuşlarda veya zorlu arazilerde Boost düğmesine bastığınızda sistem torku yüzde otuz oranında artırarak size altmış saniyeye kadar ekstra güç sağlar. Bu destek sadece siz pedal çevirdiğinizde devreye girer. Yani yasal statüsünü korur ve sürüş güvenliğini arttırır. Daha akıllı, daha güçlü ve daha konforlu sürüşler için bu e-bisiklet tam size göre. Yokuşlar artık gözünüzü korkutmasın. Boost'la tek dokunuşla destek hep yanınızdadır.
Pişman oldum. Keşke arabayla gitseymişim. Dışarısı o kadar bunaltıcı ki böyle nefes, zor nefes alınacak bir hava var. Böyle çok böyle baskın, böyle bunaltıcı bir hava var. Ee, öğlen yemeği olarak şimdi kendime ton balıklı salata yapacağım. Salatayı hazır aldım uğraşmamak için. Bu havada nasıl koşacaklar, spor yapacaklar? İnşallah bir fenalık geçirmez kimse. O küçük gelir. Bir büyüğünü alacağım. Çünkü hepsini yapmayacağım. Şöyle yarısı yeter. Diğer yarısını da yarın yerim. Ton balık yerine uskumru balıklı da çok güzel oluyor. Şöyle gerçekten çok basit. Ton balık altında işte marul çeşitleri var. Salatalık. İçine şimdi tuz, karabiber, nane, sumak, birazcık mayonez. İstediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Ben tabii ki her zaman her şeye nane eklediğim için nane. Böyle birazcık sumak. Birazcık kırılmış, neydi bunun ismi? Keten tohumu. Birazcık keten tohumu. Sağlık acına, acısına. Ay konuşamıyorum. Sağlık acısına, acı, acısı, acısına. E, nar ekşisi sosu. Birazcık da mayonez. Hı. Şöyle hepsini güzelce karıştıracağız.
Ne diyor? Aa, ben dedim. Ben demiştim. Spoedbericht sportdag. In verband met de warmte stoppen we eerder dan afgesproken. Om één uur mogen de kinderen opgehaald worden. We gaan nu in de schaduw eten en ze krijgen een ijsje. Ook worden de sproeiers aangezet ter verkoeling. Ben diyordum. Ya. Yanına da vitamin C olarak nereye koydum? Şöyle mango, pasifrucht ve gember aldım. Böyle benim öğlen yemeğim. Tam Hollanda problemi. Yani hep sıcak olmuyor, hep soğuk diye şikayet ederiz. Sonra sıcak oluyor, şimdi şik- sıcaktan şikayet ederiz. Hep böyleyiz yani biz. Ne istediğimizi bilmiyoruz gerçekten. Şöyle sessizce, sakince, kimse anne, anne, her iki dakika anne bağırmadan şöyle rahat rahat bir yemeğimi yiyeyim. Şöyle. Ben Melis ve Mert'i almaya gidiyorum şu an. Şeyi de açtım. Klimayı. Bakalım nasıl geçmiş? Bir şeyler yapabilmişler mi? Yanmışlar mı? Bir de şey de vermiştim ya yanlarında. Krem de vermiştim. Bu arada biraz sonra saat üçte Mete'nin ilk yüzme dersi de var. Bu da bugün. Bugün ilk defa yüzme dersine gidecek. Uzun zamandan beri bekleme listesindeydi. Ve ancak mail geldi işte, çağırıyorlar. Bakalım hoşuna gidecek inşallah. Ama bir şey üzülüyorum. Eskiden havuz başında ebeveynler oturup izleyebiliyordu. Sonra korona oldu biliyorsunuz. Ondan sonra o zamandan beri e, daha artık e, ebeveynleri almıyorlar. Ebeveynler ya kafede bekleyecek ya da dışarıda e, dışarıdan beri içeriye izleyecek. Yani dışarıdan oturma yerleri var. Böyle masa sandalyeler var. Dışarıdan işte camdan beri izleyeceksiniz. Ama havuz başına artık oturtmuyorlar. O eskiden Melis ve Mert o şekilde ben hep oturdum izledim onları. Çok da güzel oluyordu, eğlenceli oluyordu yani. Ama artık yapmıyorlar. Yani koronada işte o kuralı koydular. Ondan sonra daha kuralı kaldırmadılar. Eminim koronadan dolayı çok daha böyle kurallar o şekilde kaldı. Ama bir tanesi de bu işte. İçindeyken anlamıyorsunuz. Ancak böyle sonradan baktığınızda yani gerçekten çok hızlı geçiyor diyebiliyorsunuz. İçindeyken sanki hiç bit- bit- bitmeyecekmiş gibi geliyor. Hep böyle zor kalacakmış gibi geliyor ama aslında çok da çabuk bitiyor.
Dit is mijn score. Wacht, ik pak even mijn scoreblad.
<laughs>
Ja.
Ha.
Kijk.
Ik heb zo cool. Ik heb duizend, ik heb echt duizend keer.
Oei. zestig meter sprint. tien seconden zevenenveertig.
Wow, netjes.
S.
Bu sıcakta.
Oh. Kogelstoten, drie meter zestig.
De zestig meter sprint heb ik negen minuut, eh, negen seconden en achtentwintig.
Hı hı.
Um, voor kogelstoten heb ik vier meter.
Hı. Oy kıyamam.
Verspringen.
Dat, ja, dit kon ik wel doen, maar dat deed pijn.
Kijk hè, mijn bril.
Ya durmuyor.
Touwtjes trekken.
<laughs> Aşağı <laughs> Aşağı düşüyor.
Hij gaat zo.
Nee, dus ik ga naar de stad, oké? Okay?
Eerst even lekker douchen, eten.
Oh, die is hard.
Dit moet echt hoger. Bu ne? Kafama geldi.
Ja, weet ik. Als ik mijn hand omhoog doe, dan gaat hij er tegenaan.
Bu, bunu kafama geldi.
Dat weet ik, ja. Dat gebeurt dus echt heel vaak. Ja, je kan er gewoon zo eruit klikken.
Kafama değil. Bu ne?
Ja, kijk.
Baba bunu kaldırsın.
Dat is ook weer.
Thank you for the information.
Jee.
Niet zo doen. Gewoon rustig ontspannen. Niet zo doen.
<laughs> Gewoon zo.
Gewoon ontspannen.
En hij deed alleen maar ook maar jij het lichaam deed.
Niet öyle aşkım. Gewoon ontspannen. Niet karıştırma yüzünü.
Ha.
<laughs>
Ha. Heel zen.
Helemaal zen.
Uh.
İlham da öyle. Dat is rustig zo. Ağzını kapat ama.
Oh, zo.
Ja, gewoon zo. Hm.
Helemaal zen.
Tamam, klaar.
Helemaal zen.
Ik heb het ook gedaan.
Helemaal zen.
Tadaa.
Sen de sürdün tam.
Mm-hmm.
Nou. İkisi de mis.
Oké. Okay. Oh, heel zo gaat zwemmen.
Bir kere sizlere Melis'in sabah rutinini çekeceğim. Akşam rutini çekeceğim.
Ja. Het duurt zo lang. <laughs> Het duurt zo lang.
<laughs> Benimkinden beter. Benimkinden uzun.
Nee, dit gaan aan hoor.
Tamam geliyor Mert. Birlikte film izleyecekler.
Even wachten. Anders.
Aşkım heb jij met water gespeeld of niet?
Ja.
Çorapları ıslak, kıyamam sana. Kom maar. Kom een ander voetje ook. Çorapları hem, ayakları hem ıslak hem kumlu.
Echt koud.
Lekker hè?
Ja, echt lekker.
Kom maar, nu mag je naar binnen. Gel. Oo, kameranın şarjı bitiyor. Hem ıslaktı hem kumluydu. O yüzden üzerini değiştirdim. Şimdi yüzme dersine gidiyoruz. Gerisini orada çekebilirsem telefonumla çekerim artık. Ee, birazcık erken gidiyorum çünkü ilk ödeme yapılacak. İşte hoş geldin paketi falan verilecekmiş. Az önce aradım. Heb je er zin in aşkım?
Hmm.
No, no, je bent moe hè?
Zo.
Hı?
Ga lekker leren zwemmen.
Ik kan niet zo lopen.
Vind je niet leuk lopen?
Paard.
Dışarıda yüzmek istiyor. Dışarıda çünkü kaydıraklar falan var. Normalde orada oturup izleyebiliyorsunuz ama Mete'nin ilk dersi olduğu için ben içeriden izleyebiliyorum bugün. Ne oldu aşkım? Ja hoor, kom maar zitten. Je mag ook hier zitten. Kan ook daar, maar kan ook hier. Oh, kom maar. één, twee, drie. Goed zo. Nog één keer. Met een zwemles.
Ja.
één, twee, drie. Goed zo, staan.
Nee, nee, dat maar niet.
Ik heb de gordijnen dicht gedaan.
Oh.
Want anders heel veel water naar binnen. Je bent moe.
Nu jou doen.
Ga je maar doen. Drie.
Nee.
Oké.
I remember when we woke up, how your body looked like porcelain in the light. No complaining, we were alright. But then again, I thought we were one of a kind. Oh, na na, oh, you're good with lies. Oh, na na, wish I wasn't right. Now every morning when I wake up, you're Lay too close, I gotta push you to your side. I go to work while you still sleep. I don't wanna argue 'cause it's never worth a fight. Oh, na na, oh, you're good with lies. Oh, na na, wish I wasn't right. Whoa, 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 the lovely mess you made. Nah, nah, nothing's gonna make me stay. Whoa, what, what a lovely mess you made. Nah, nah, nothing's gonna make me stay. When we began here, we were simple.
Mete uyudu ve okuldan okul fotoğrafları çekilmişlerdi. Kardeşleriyle birlikte de çekildiler. Şunlara bakar mısınız? Çok tatlı değiller mi? Birkaç tane çekmişler.
Ja, ik heb het ook op mijn telefoon, ja.
Onları şey yaptım, sipariş verdim. Gelecekler, o zaman daha güzel gösteririm sizlere ama şöyle bu fotoğraf var. Bu var. Ve son olarak da bu var.
The perfect summer is over in a flash and you're on your way. Somebody near. It's open for tonight, it's not too late. My mind says yes, you've been here for quite some time. But my heart tells me you should stay a little while. Mm. Are we at the end or are we at the start? one hundred twenty-nine beats per minute from my heart. Anywhere we go is where I love to roam, night or day. I'm taking you all the way. 'Cause my heart screams, let me carry you home. Bright lights and colors. Love is for the ones who dare to.
Ben eve yeni geldim. Az önce bir saat bisiklet sürdüm. Gerçekten çok iyiydi. Böyle akşam serinliğini. Şöyle altına böyle bir tight uzun bir şörtle çıkmıştım.